Tüp bebek yönteminde kullanılan bir sürü ilaçlardır. Bu ilaçlardan sadece klomifen sitrat dediğimiz yumurtaların uyarılmasını sağlayan tablet, eğer altı aydan fazla, bir yıldan fazla kullanılırsa yumurtalık kanserinin en ön safhası borderline tümörler açısından riskli kabul edilmektedir. Biz tüp bebek programlarında çok az olarak bu ilacı kullanıyoruz. Esas kullandığımız ilaçlar yumurtalıkları uyaran iğnelerdir. Gonadotropin diyoruz. Onlar da yirmi dört saatte vücuttan atılmaktadır. Dolayısıyla bunlarla ilgili dünyada, Avrupa'da, Amerika'da birçok yerde çok geniş çalışmalar yapıldı. Düşünün, şu ana kadar beş milyona yakın bebek doğmuş. Bunlar daha yüzde otuzunu yansıtıyor. Kalan yüzde yetmişi de koysanız bunun en az dört misli, demek ki otuz milyona yakın insana, belki kırk milyona yakın insana bu uygulama yapılmış. Bunlardan gelişecek yumurtalık ve rahim kanserleri normal toplumdaki yumurtalık rahim kanserleri gelişimiyle aynı orandadır. Dolayısıyla hiçbir risk yoktur. Bu ilaçlar yirmi dört saatte vücuttan atılmaktadır.